Ben deliyim. Yorgun ve yalnızım, kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde, denizin ortasında küçük bir adayım, yüzme bilmem. Emrederim adım gibi, emir benim çünkü. Yüreğimi bir yere bırakmışım, bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapatmışım üstüme, sürgüleri beynime çekmişim. Hey, hey sana diyorum, sabreden derviş, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani, bir istasyondan bir diğer istasyona. Hep aynı raylar üzerindeyim. Ben deliyim. Mutluluğu uzaktan seyrederim. Cebimde küçücük, küçük umutlar biriktiririm. Gözlerimin kapının eşiğine, duvarlardaki fotoğraflara takıldığı saatlerde kendimi paramparça olmuşluğun, tükenmişliğin koynunda bulurum. İşte o zaman hayat acı kahve, acı kahve tadı veriyor bana. Hep içime atarım ama kendimi içime atacak yer bulamam. Anlayana az gelirim, anlayamayana çok gelirim. Ne yarınlar bir şeyler bekler benden, ne ben, ne ben yarınlardan, yarınlardan bir şey beklerim. Ben deliyim, ben deliyim arkadaş ama çok şey bilirim be, çok şey bilirim.